Aras Bey'i götürdü değil mi? Hayırdır? Derin Bebek de kaçtığında sana mı gelecekti? Ona sen mi yardım edecektin? Nereden çıktı şimdi bu? Sen soruma cevap versene. Saçmalıyorsun. Onun bu eve kapattığından beri yüzünü bile görmedim. Kendi isteğiyle geldi buraya. Ben kimseye zorla bir şey yaptırmadım. Ne konuşuyor bunlar ya? İnanmıyorum sana. Sen kapattın onu bu eve... Kendine muhtaç ettin. Gencecikti oğlum o kız daha. Hayalleri vardı. Hepsinden senin yüzünden vazgeçti. Senin pis... ...kokuşmuş kibri yüzünden. Bir bilmiyorsun. Hala ahkam kesiyorsun, yargı dağıtıyorsun. Derin seni tanıdığın gibi biri değildi. Yusuf dedin ne Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz? Sabahtan beri sizi bekliyorum. Neden? Kimsin ki sen? Kocanın sevgilisiyim. Konuşmanız gerek. Üniversite okudum ama buradaki diplomalı işsizler gibi olmak istemiyorum. E o yüzden de yurt dışına gidip make-up artist olacağım. Ne olacakmış? Makiyöz. Hmm. Bize ne bunlardan? Sen şu kapıda söylediğin konuya gel. Her şeyi iyice anlamanız önemli. Yeter artık. Peki iyi anlıyorum. Zamanınız kıymetli. Madem öyle ben de direkt söyleyeyim. Yiğit'ten hamileyim. Yalan söylüyorsun. Hemen DNA testi yaptırabiliriz. Yalancı bir sen. Hemen defol, hemen defol bu evden. Kızım, tamam kızım sen bir sakin. Ne istiyorsun sen bizden? Anne, bu, bu, bu yalancıyı niye muhatap alıyorsun sen? Lütfen kovalım gitsin lütfen. Defol yine. Ben yalancı değilim. Evet, düşüncesizlik ettim, aldırmak için çok geç kaldım ve bu yüzden de mecbur doğuracağım. Ama benim başka hayallerim var. Ve biliyorum. Senin de çocuğun olmuyor. Kızım. Ben senin derdini anladım. Lafın tamamı aptal olana söylenir. Hiçbir hizmetin karşılıksız olmayacağını bilecek kadar çok yaşadım. Söyle bakalım. Kaç para istiyorsun? Bir milyon lira. Karşılığında çocuk sizin olacak. Ben de yurt dışına gidip yeni bir hayat kuracağım. Sen sadece hamile numarası yapacaksın. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir şey anlamaya çalışıyorum şu anda. Şimdi, Gülseren... ...aylarca hamile taklidini yaptı. Oğlum siz ne biçim insanlarsınız ya? Çocuğum için en iyisini yapmaya çalışıyorum. Doğru, tabii. Sen de haklısın. Peki şimdi nerede bu kız? Neden çocuğunu bırakıp gitti, nereye kayboldu? Bilmiyorum, bilmiyorum. Ben de onu öğrenmeye çalışıyorum. Üzgünüm kardeşim. Aradığın cevaplar bende değil.